Etkinliğin başında göstereceklerdi. Çat Bloodborne P C'ye mi geliyor? Çat Bloodborne iki mi duyuruldu kardeşim? Onun dışında G T A beş bizi çok mutlu etti. Yani hiç beklemiyorduk gösterilmesini. İnanılmaz heyecanlandım. <laughs> Evet, herkese merhabalar. Ben Enes Gemci efendim. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Keyifleriniz, moralleriniz dilerim ki yerindedir. Evet, dün akşam PlayStation beş Showcase etkinliği oldu arkadaşlar. Ben bunu birkaç gün içinde kanalımda yayınlamaya çalışacağım. Umarım çok geç atmamış olurum. En kısa zamanda bu videoyu sizlere sunmak istiyorum. PlayStation beş etkinliği ile ilgili, evet, bu etkinlikte neler gösterildi ve gösterilen oyunlar hakkında düşüncelerimi sizlere aktarmak istedim. Herhangi bir metin falan hazırlamadım dostlarım. Biraz doğaçlama olarak etkinlik hakkında sizlere duygularımı, düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Öncelikle ne gösterildi, ne gösterildi? Olmazsa olmazımız ne gösterilmiş olabilir? Elbette G T A beş. <laughs> Yeni nesil konsollara, PlayStation beşe tekrardan geliyor. Bir kez daha gösterildi. Olmazsa olmaz. Ya nasıl bir dislike yemiş bu? Oo, nasıl bir dislike yemiş? G T A beşimiz gösterildi arkadaşlar. G T A beş gösterildi. Ya arkadaş, video şu an yirmi iki bin dislike almış. yirmi iki bin dislike almış. Yani oyuncular artık <laughs> bıkmaya başlamış. G T A altı bekliyorlar. Adamlar ısrarla ya arkadaş tamam gelmesin değil, gelsin tabii ki yeni nesle yenilenmiş, iyileştirilmiş görseller. Tamam, bunlar gayet güzel şeyler ancak yani artık oyuncular Rockstar'dan yeni oyunlar bekliyor. G T A altı bekliyor. Hala G T A beşi görmek bizleri biraz <laughs> nasıl diyeyim ya, gülüyoruz geçiyoruz ya vallahi ama yani oyuncular sıkılmaya başladı gerçekten. Öncelikle etkinlik kırk dakikalık falan bir etkinlik oldu arkadaşlar. Açıkçası biraz daha yani öncesinde etkinlik saati olarak hani böyle kırk elli dakika sürecek diye bir bilgilendirmişler miydi bilmiyorum doğrusu ama ben biraz daha uzun bir etkinlik olmasını bekliyordum. Akıcı bir etkinlikti. Hızlı hızlı gösterilenler hızlı hızlı gösterildi. Akıcı bir etkinlikti. Ancak biraz daha bir şeyler gösterilse güzel olacaktı ya sanki. Sanki bir şeyler bir gösterilse böyle bir güzel sürprizler bekliyordum. Neden bunu diyorum? Çünkü izlemeyen dostlarımız için ne bekliyorduk bir etkinlikten? Yani şimdi, şimdi God of War Ragnarok gösterildi. Yeni oyundan yeni görüntüler gördük arkadaşlar. Buna şaşırdık mı? E tamam, gösterilmesi gayet güzel ama bu bizi şaşırttı mı? Birçoğumuzu şaşırtmadı. Neden? Çünkü God of War Ragnarok'un çıkacağını, duyurulduğunu zaten yüzde doksan beş oranında gösterileceğini zaten biliyorduk bir etkinlikte. Birçoğumuz tahmin ediyordu. Yani gösterilmeme ihtimali çok çok düşüktü. O yüzden çok aman aman şaşırtmadık. Evet, gösterilmesi güzel oldu elbette. Ondan sonra bir sürpriz oldu. Alan Wake'in yenilenmiş görsellikle remastered versiyonu çıkacağını son haftalarda çokça duymaya başlamıştık. Evet, Gerçekten duyuruldu. Yıllar sonra Alan Wake'in remastered sürümü geliyor arkadaşlar. Evet, güzel. Ve bunun da aylar öncesinde yine sızdırılmıştı, böyle söylentilere duyurulmuştu ama tam resmi olarak da bir netliğe kavuşmamıştı. Uncharted artık hem PlayStation beşe yenilenmiş görselliklerle Legacy of Thieves Collection adıyla Uncharted PlayStation beşe ve P C'ye duyuruldu arkadaşlar. Resmileşti, geliyor gerçekten. Uncharted severlere, Uncharted oynamak isteyip oynayamayan dostlarımıza müjde olsun. Ya Uncharted'ı öve öve bitiremiyorum ya. Kanalımda da bir duygularımı aktardığım bir oyun sohbeti videom da var bu arada. Merak edenler olursa kanalımda da öyle bir videom bulunuyor. Ya Uncharted'ın benim kalbimde, gönlümde yeri gerçekten ayrıdır. Bayılıyorum bu seriye. Gerçekten P C'ye geliyor olmasına hala oynayamayan P C sahibi dostlarımıza da, konsolda oynama fırsatı bulamayan dostlarımıza, P C'deki oyuncu dostlarımız adına çok çok sevindim ben gerçekten. Abi Siri'ciğim yani Siri benle konuştu ya. Niye öyle oldu? Video çekiyorum canım benim. Allah Allah, epeydir yapmazdı böyle bir şey. Mutlu olduk mutlu olduk dedik, bakın Siri dile geldi. Evet dostlarım, ne diyordum? Evet ya, P C'deki dostlarımız adına çok çok mutlu oldum gerçekten. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Yani her platformda ağır fanboylar var arkadaşlar. Sürekli bir böyle taraftarmışçasına böyle hep bir taraf tutma. Hep bir böyle gereğinden fazla böyle şirket sanki babasının şirketiymiş gibi savunan <laughs> ağır fanboy dostlarımız var. Ya ben bunları görünce üzülüyorum ya. Böyle bilmiyorum, herkes adına genelleme yapmaktan hiç hoşlanmam. Genelleme yapmıyorum ama ya yapmayın ya. Yapmayın abi. Hiçbir şeyi körü körüne savunmayın lütfen. Oynasın abi, oynasın. Bak P C'deki dostlarımız adına samimiyetle söylüyorum. Gerçekten mutlu oldum. İşte Days Gone geldi. Horizon Zero Dawn geldi. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine konsola özel oyunlardan göreceğimize inanıyorum. P C sahibi diğer platformdaki oyuncu dostlarımıza bu deneyimi yaşamalarını isterim. Bırakın abi, mutlu olsun insanlar, mutlu olsun ya. Bu yani taraf tutar gibi neyin tarafını tutuyorsunuz yani? Bu körü körüne savunmak çok yanlış, çok yanlış. Gerçekten hayatınızı gerçekten kötü etkiler dostlarım, buna dikkat edin lütfen. Uncharted Legacy of Thieves Collection. Ben buna bir like atayım. Sonra ne gösterildi, ne gösterildi? Beni heyecanlandıran, beni heyecanlandıran. Evet. Bak bu bir sürpriz oldu. Sanırım epeydir söylentileri çıkmış. Ben pek bilmiyordum, duymamıştım açıkçası da. Star Wars Knights of the Old Republic Remake çıktı. Doğru telaffuz edebildim mi bilmiyorum. Yani kısaca Star Wars kotor diyeyim. Remake versiyonu geliyor arkadaşlar. Yıllar yıllar sonra. Çok eski bir Star Wars oyunu ve çok beğenilen bir Star Wars oyunu bu. Benim de şahsen oynama fırsatım olmamıştı o dönemler. Kütüphanemde eski versiyonu bulunuyor. Hmm, belki remake versiyonu gelene kadar onu da bir oynayıp deneyim etmek isterim. Çünkü bayağı övülen bir oyundu. Ve eski versiyonuna tekrardan şöyle bir göz attım.
Evet, iki bin üçte mi çıkmış bu oyun? Yani çok eski bir oyun olmasına rağmen Star Wars KOTOR gayet ilgi çekici. Eskimeyen oyunlar vardır ya, kolay kolay eskimezler. Hala yıllar geçse de üstünden oynanabilirliği vardır. Evet, eski duruyor ancak ama sanki hala oynanır gibi ya. İlgimi çekti. Kütüphanemde de varmış zaten, sahipmişim oyuna. Neden oynanmasın? Oynayabiliriz, deneyim edebiliriz. Remake versiyonu öncesi bir eski versiyonu da nasılmış bakmak isterim. Remake versiyonunu da duyurmasını bizlere çok çok sevindirdi gerçekten. Yani eski versiyonu oynamamış olmama rağmen ben de görmekten oldukça mutlu oldum, sevindim doğrusu. Ki bir de eski versiyonu oynayan dostlarımız ayrı bir mutlu olup sevinmiştir gerçekten. Bu haber de bizi oldukça mutlu etti. Project Eve diye bir oyun gösterildi arkadaşlar. Daha önceki etkinliklerde de görmüştük bu oyunu. Yanılmıyorsam Souls-like türünde bir oyunmuş. Böyle bir Çin, Japon vari bir hava yansıtıyor. Açıkçası ben bu oyunu önce şey falan zannettim. Bayonetta'nın yeni oyunu mu falan? Project Eve'miş arkadaşlar. Bir Bayonetta'yı falan anımsattı. Böyle bir Japon vari, Çin vari bir havası var. Bu oyun da ilgimi çekti. Hoş duruyor açıkçası. Bu oyunda hoşuma giden oyunlardan birisi oldu. Onun dışında beni en çok ne heyecanlandırdı o habere gelelim. Bunu da biliyorduk. Bu da gayet yeni oyunun yapıldığı çok öngörülüyordu zaten. Tahmin ediliyordu. Ama görmeyi beklemiyordum açıkçası. Marvel Spider-Man'in ikinci oyunu geliyor arkadaşlar. Marvel Spider-Man ikinci oyunu geliyor. Şahsen çok mutlu oldum. God of War'dan da beni en çok heyecanlandıran, yani PlayStation beş alayım falan diye en heyecanlandıran oyun gerçekten Marvel Spider-Man iki oldu.
For as long as I can remember, I have looked for an equal.
Belki abartıyorsun ya falan diyenler olacaktır da yani, yani çocukluğumdan bu yana Örümcek Adam Spider-Man'e büyük bir sevgi besleyen, büyük bir hayranı olan birisi olarak Spider-Man beni gerçekten çok çok heyecanlandırdı.
One who could one who could suppress.
Yani bu etkinlikte görmeyi beklemiyordum. Çok mutlu oldum. Yeni oyunun yapıldığı çok bariz belliydi de bu etkinlikte gösterilmiş olması güzel bir sürpriz oldu. Mutlu oldum gerçekten. Ya Spider-Man'e aşırı yükseliyorum ya.
Yet all I found is disappointment.
Aşırı seviyorum, aşırı heyecanlanıyorum. O yüzden mutlu oldum gerçekten. Gerçekten o gösterilen kısa görüntü de hoş, gayet bizleri mutlu etti.
Will one of you finally give me what I desire?
Marvel's demişken bir sürpriz daha oldu dostlarım. Bunu da gerçekten hiç beklemiyorduk. Marvel'dan yeni bir oyun geliyor arkadaşlar. Wolverine geliyor. Wolverine. Gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Marvel'ın yeni oyunlarından birisi gayet ilgimizi çekti. Gayet hoşumuza giden oyunlardan, geceye damgasını vuran isimlerden birisi de Wolverine oldu arkadaşlar. Marvel'ın yeni oyunu. Bunun dışında diğer konulara geçmeden önce Marvel'ın bir oyunu daha, bu da zaten duyurulan bir oyun, tekrardan gösterildi. Guardians of the Galaxy oyunu geliyor arkadaşlar. Yeni bir görüntü gösterildi dün akşam PlayStation beşin Showcase etkinliğinde.
Ya bu oyun, bu oyun açıkçası önceki görüntülerde ilk başta bir heyecanlandırdı. Sonradan sonraya bu böyle savaş dövüş mekaniklerini görmeye başlayınca oyuncular olarak biraz yani dedik, böyle biraz ufaktan bir böyle oyundan soğur gibi olduk. Önyargılı yaklaşmak istemiyoruz elbette. Neden? Çünkü çok basit duruyordu. Neden basit duruyordu? Yani adeta bir mobil versiyon, böyle tablete çıkacak, mobil versiyona çıkacak bir oyunmuşçasına çok böyle aşırı sıradan, böyle basit duruyordu. Umarım ki bu oyun güzel olur. Guardians of the Galaxy'yi de gerçekten çok severim. Filmlerini izlemediyseniz tavsiye ederim. Gayet keyifli, akıcı filmlerdir, eğlenceli filmlerdir. Bu oyunun gerçekten güzel olmasını istiyorum. Bizi hayal kırıklığına uğratmasın. Keyifle, eğlenerek oynayalım istiyorum. Umarım güzel bir oyunla karşı karşıya kalırız. Bunun dışında Ghostwire Tokyo falan gösterildi. Ya bu oyuna pek bir şey hissedemiyorum açıkçası. Heyecan duyan dostlarımız varsa saygı duyarım. Beni pek heyecanlandırmıyor. Çok bir, bir şey hissedemiyorum. Çıksın bakalım. Yani oyuna karşı çok öyle aman aman yoğun bir duygu beslemiyorum doğrusu. O yüzden bu konuda çok söz edemeyeceğim. Onun dışında Forspoken diye bir oyun gösterildi. Ya bu sanıyorum önceki etkinliklerde de gösterilmiş ama benim gerçekten hiç aklımda kalmamış bu oyun. Gözümden mi kaçtı bilmiyorum veya dikkatimi çekmemiş olabilir önceki etkinliklerde. Ya bu oyunda böyle büyü falan, böyle mistik güçler falan gibi bir şeyler kullanıyorsunuz. Böyle atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Yani gösterilen yeni görüntüler ilgi çekici duruyordu. Atlamalı zıplamalı böyle büyü mistik güçler kullanabildiğiniz çeşitli bir oyuna benziyor. Bu da gayet ilgimi çekti. Onun dışında rengarenk dünyasıyla, tatlı o görselliği, atmosferiyle ben canlı renk paleti olan oyunlara aşırı yükseliyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Beni bilen bilir. Canlı renkler beni her zaman cezbetmiştir ve bu tatlı oyun da dün gösterildi, duyuruldu. Hemen istek listeme ekledim. Almak istediğim, oynamak istediğim oyunlar arasında da yer aldı gerçekten. Gayet tatlı duruyor. Böyle tropikal bir ortamda geçen bir macera oyunu dostlarım. Bunun dışında God of War dedik değil mi? God of War'ın yeni oyunu gösterildi. Ya bunu zaten bekliyorduk. Bekliyorduk. Bir de şunu demeyi unuttum sanıyorum. Yeni görüntüler doğrultusunda çok böyle ya oyun D L C gibi bu ne abi falan diyenler gördüm çok fazla. O kadar gömmeye gerek var mı bilmiyorum doğrusu. Gösterileceğini biliyorduk. God of War'ın yeni oyunu geleceğini zaten biliyoruz. God of War bizleri elbette heyecanlandırıyor. Önceki oyunun yok aynısı, bu ne abi üstüne iki bir şey eklemişler, D L C gibi önümüze çıkarmışlar diyenler falan oluyor. Bilmiyorum, o kadar gömmeye gerek var mı ya? Bence başarılı olacağına inanıyorum. Yani öyle uçuk kaçık beklentilere girmeyelim ama God of War yani. Güzel bir başarıyı yakalayabileceğini, güzel bir kaliteyi yakalayabileceğini, kendini bozmayacağına inanıyorum. O yüzden God of War bizi heyecanlandırıyor elbette. O kadar D L C gibi falan diye çok gömenler gördüm. Biraz garip geldi. O kadar da kötülemek doğru mu bilmiyorum.
Güzel bir oyun olacağına inanıyoruz.
You'll get your answers soon enough.
Heyecanla da bekliyoruz God of War'un yeni oyununu. God of War Ragnarok. Bunun dışında Gran Turismo yedi gösterildi arkadaşlar. Gran Turismo'nun yıllar sonra gelen yeni oyunu Gran Turismo yedi. Bu oyun yani diğer oyunların arasında araba tutkunları çok fazla var. Araba severler, tutkunlar çok fazla var ama diğer oyunlar arasında pek konuşulduğunu görmedim. Böyle bir arada kaynayan giden bir oyun oldu gibi sanki. Veya belki de insanlar pek bir heyecan mı duymuyordu, böyle bir heyecan uyandırmadı gibi gözlemlediğim kadarıyla. Gran Turismo'nun da yeni oyunu geliyor. Bunun da haberini yapmış olalım. Zaten öncesinde duyurulmuştu. Yeni görüntüler de dün etkinlikte gösterildi. Rainbow Six'in yeni oyunu Extraction yine gösterildi. Ya bu oyun Rainbow Six Siege'de bir dönem etkinlik böyle bir oyun modu olarak kısa süreli eklenmiş, sonradan kaldırılmış bildiğim kadarıyla. Çok sevilen bir oyun modu olmuş o. Yani satış yapma uğruna böyle bir yeni oyuna çevirmeleri sadece Extraction adında. Bilmiyorum sizleri heyecanlandırıyor mu? Yani bu Rainbow Six'in görüntüleri her etkinlikte görüyoruz ya. Önceki etkinlikte de gösterildi. Ondan öncekinde de bilmem ne falan. Ya her yerden böyle bir araya sıkıştırıyorlar gibi bu <laughs> görüntüleri böyle. O yüzden bilmiyorum çok gaza gelenler var mı? Rainbow Six hayranlarına kırmak istemeyiz elbette. Yine bir yeni görüntü gösterildi diyeyim. Dün etkinlikte Deathloop gösterildi arkadaşlar. İlgisini çekenler varsa. Arkane Studio geliştiricileri, yayıncısı da Bethesda. Hem PlayStation beşe hem de P C versiyonu olarak gelecek Deathloop. Yine yeni bir görüntü gösterildi. Ya bu oyunu da mesela Rainbow Six gibi bu oyunu da çok gösteriyorlar sanki. Önceki etkinliklerde aklımda çok kaldı bu oyun mesela. Çok fazla görüntü gösterdiler bundan. Beni pek heyecanlandıran bir oyun değil şahsen. İlgisini çekenler varsa burada videomuzda yer vermiş olalım. Deathloop'tan yeni bir görüntü gösterildi ve yakın zamanda da aa bu ay geliyormuş. on dört Eylül'de geliyormuş. Çıkış yapacak. Bu ay içinde Eylül ayında çıkış yapacak arkadaşlar. Birkaç gün sonra çıkışını gerçekleştirecek. Evet, böyle dostlarım. Böyle. Etkinlik böyleydi. kırk dakikalık falan bir etkinlikti. Ya açıkçası biraz daha bir sürprizler görmeyi beklerdim. Ben olabildiğince etkinlik öncesi bunu arkadaşlarıma falan da çokça söyledim. Olabildiğince beklentilerimizi düşük tutalım dedim. Hayal kırıklığına uğramamak adına aşırı gaza gelmemekte yarar var dedim. O yüzden etkinliği büyük beklentilerle, büyük böyle gaza gelmiş bir şekilde izlemedim. O açıdan kırk dakikalık akıcı bir etkinlikti. Ben kendi adıma tatmin oldum. Yani samimi olayım, biraz sürprizler bekliyordum açıkçası. E, sürpriz yok muydu? Marvel'dan Wolverine oyunu geliyor mesela. Bu bir sürprizdir. Spider-Man ikiyi zaten bekliyorduk. Zaten biliniyordu. Yani Spider-Man'in ikinci oyunu geleceği çok barizdi. Bu etkinlikte beklemiyordum. Onun gösterilmesi bir Spider-Man hayranı olarak beni mutlu etti. Görmekten mutlu oldum. God of War'un geleceği zaten çok bariz belliydi. Gösterileceği yüzde doksan beş oranında çok bariz belliydi. O yüzden Onun dışında Uncharted'ın P C'ye geliyor olması çok mutlu etti. Gerçekten bunun resmileşmiş olması. Aa, bu arada bahsettim mi? Uncharted dört ve Lost Legacy gelecek arkadaşlar PlayStation beşe ve P C versiyonuna. İlerleyen zamanlarda satış rakamlarından, P C satış rakamlarından memnun kalınırsa ben diğer bir, iki ve üçüncü oyunun da geleceğine yürekten inanıyorum. Yüksek ihtimalle de gelecektir. Uncharted hayranlarımız çoğalsın ya. Uncharted'ın gönlümüze kalbimize ayrı bir yeri vardır. Gerçekten çok seviyorum. Onun dışında G T A beş bizi çok mutlu etti. Yani hiç beklemiyorduk gösterilmesini. Hiç beklemiyordum. İnanılmaz heyecanlandım. <laughs> İşin şakası. G T A beş yine gösterildi. Araya sıkıştırdılar. Ha, sürpriz olarak ne bekliyordum? Bir sürprizler bekliyorduk. Yeni bir I P olur. Yeni bir devam oyunu olur. Etkinliğin başında göstereceklerdi. Çat Bloodborne P C'ye mi geliyor? Çat Bloodborne iki mi duyuruldu kardeşim? Bekler miydik? <laughs> Bekler miydik? Beklerdik. Güzel olabilirdi. <laughs> Souls hayranlarını inanılmaz mutlu ederdi değil mi bu haber? Ya açıkçası Bloodborne'un mesela P C versiyonunu P C'ye çıkmasını isterim. Oynayamayan dostlarımızın deneyim etmesini isterim. Ve Bloodborne ikiyi de zaten ilerleyen yıllarda bekliyoruz. Ama öncesinde Elden Ring gelecek. Elden Ring de inanılmaz güzel görünüyor. Elden Ring inanılmaz güzel görünüyor. Bir önceki etkinlikte Elden Ring zaten gösterilmişti. Bu etkinlikte görmedik. From Software'in yeni oyunu Elden Ring yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde, eğer umarım ertelenmezse çıkışını yapacak arkadaşlar. Gayet kısa bir, az bir süre kaldı ona da. Elden Ring de gayet inanılmaz güzel görünüyor. İnanılmaz heyecanlandırıyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Benim aklıma bir de son zamanlarda şey geliyordu. The Order bin sekiz yüz seksen altı var ya. Bu oyunun sanki ilerleyen dönemlerde bir yeni oyunu, ikinci oyunu geleceğini düşünüyorum ama ya bu oyunun ilki niye bu kadar gömüldü? Görsellik, grafik olarak çok güzel görünüyordu. Benim bu arada hala oynama fırsatım olmadı. Bu oyunu da bir, bir ara aslında deneyim etmek lazım. Merak da ediyorum. Kısa bir oyun bildiğim kadarıyla. Böyle bir yani çok sinematik filmvari böyle geçiştirilen bir oyun olduğunu söylüyorlardı genel kitle. Duyduğuma göre, gözlemlediğim kadarıyla. Bu oyunu bir deneyim etmek istiyorum. Her şeye rağmen bir oynayıp kendim deneyim etmek isterim. Bu oyunun da sanki ilerleyen yıllarda bir yeni oyunu gelecek gibi. Öyle bir his var içimde, bilmiyorum. Bunun dışında ya son zamanlarda Infamous söylentisi çıktı. Yeni oyunu mu duyurulacak? Infamous P C'ye mi gelecek? Gerçekten Infamous Second Son'ın da kalbimde Uncharted gibi çok çok ayrı bir yeri vardır. PlayStation dördüme ilk sahip olduğumda ilk oynadığım ve ilk yüzde yüz bitirip platinlediğim, platinum kupa aldığım oyunlardan da birisiydi. Infamous Second Son gerçekten gerek Türkçe dublaj seçeneği olması ayrı bir mutlu ediyor. Tam bir süper kahraman gibi hissediyordunuz kendinizi. Gerçekten o yetenekleriniz gelişince inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel bir oyundu. PlayStation sahibi olup oynamayanlara tavsiye ederim. Ondan önceki bir ve ikinci oyununu oynama fırsatım olmadı açıkçası. Önceki nesillerde oynama İmkanım olmadı, oynamayı isterdim. Infamous Second Son ve First Light bu arada. First Light'ta sonradan ufak bir D L C tadında çıkan bir oyundu. O da gayet, iki oyun da gayet güzeldi. Açıkçası mesela bunun da remastered mı olur, yenilenmiş görselliklerle hem P C'ye yeni nesil konsollarda görmeyi isteriz Infamous'ı. Umarım ilerleyen zamanlarda Sony'ciğim bizim yüzümüzü güldür, bizleri sevindir, tamam mı? Böyle dostlarım, böyleydi. Düşüncelerim, fikirlerim böyleydi. Biraz doğaçlama bir video oldu açıkçası. Çok bir öncesinde bir metin hazırlığı falan yapmadım. Umarım keyif almışsınızdır. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizleri hangi oyunlar en çok heyecanlandırdı? Memnun kaldınız mı etkinlikten? Yoksa bir hayal kırıklığına mı uğradınız? Gösterilmesini düşündüğünüz başka oyunlar vardı da bir tatmin olmadınız mı? Video altına düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz elbette. Eğer buraya kadar izlediyseniz sizlere çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Beni izleyen güzel dostum, eğer kanalıma abone değilsen kanalıma abone olarak bana güzel desteğini verebilirsin. Yeni hazırlayacağımız güzel videolarımızdan da haberdar olabilirsin dostum. Farklı videolarda, farklı sohbetlerde ve farklı konseptte videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.